Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Enteresan. Hint Okyanusu'nda minik minik adalar. Peki burada? Wow.
Sütlücüğüm, ne yapıyorsun?
<laughs> Ayça'cığım. Ayça'cığım şu anda çok önemli bir işim var. Bütün dünyayı keşfetmeye çalışıyorum. Bir dakika.
Aa, of. Sütlü bak ne diyeceğim.
Japonya.
Aslında benim biraz
Bir dakika Ayça'cığım ama şu anda dünyayı keşfediyorum zaten. Lütfen, çok meşgulüm. Evet.
çok canım sıkılıyor diyecektim de belki oyun oynardık.
Ayça'cığım çok isterdim ama işte dünyayı tanımaya çalışıyorum müsaade edersen.
Tamam Sütlücüğüm.
Evet. Oo, <laughs> hiç bu adayı görmemiştim. <laughs> Wow. Vay be, demek burada da küçük bir adacık varmış. <laughs> Ay, ne oldu?
Tata!
Ay, Ayça'cığım o ne?
<laughs> Sütlücüğüm, madem dünyayı tanımak istiyorsun, madem dünyamızı daha iyi anlamak, kültürleri tanımak istiyorsun, o zaman birlikte oynayabileceğimiz bir oyun getirdim.
Evet. Evet. Bir dakika, o ne? Dünya kaşifleri.
Evet.
Orada da mı dünyayı tanıyoruz yoksa?
Bir sürü şey öğreneceğiz, hem de çok eğleneceğiz Sütlücüğüm.
Vay. <laughs> Bayılıyorum Ayça'cığım, dünyayı tanımaya gerçekten bayılıyorum. Çok merak ediyorum. Nasıl bir oyun acaba?
Hemen oyunumuzu sana ve arkadaşlarımıza anlatıyorum ve kaşifler yola çıkıyor.
Kaşifler yola çıkıyor. Dünyacığım görüşmek üzere. Ben seni sonra tekrardan incelerim. <laughs>
<laughs> Dünya Kaşifleri oyunumuz başlıyor.
Başlasın bakalım.
Sütlücüğüm, bu oyun çok eğlenceli.
<laughs> Evet. Nasıl bir oyun? Nasıl dünyayı nasıl tanıyoruz?
Şöyle hemen anlatalım.
Evet.
Elimizde şöyle bir tane oyun zeminimiz var. Öncelikle bunu açıyoruz.
Evet. Wow, çok enteresanmış.
Sonra farklı renklerde piyonlarımız var. Bu oyun 2 ya da 4 kişiyle oynanabilir.
Biz iki kişiyiz. Evet.
O zaman renk seçeceksin. Hazır mısın? Tamam.
Bakalım.
Sarı, yeşil, mavi ve kırmızı.
Kırmızıyı seçiyorum.
Kırmızıyı seçiyorsan şuradan başlayacaksın.
<laughs> Evet. Benim yerime o mu gelecek?
Ve ben de, evet, ben de sarıyı seçiyorum.
<laughs> Tamam.
Turuncu gibi, sarı gibi.
Tamam.
Şimdi Sütlücüğüm, burada skor kartlarımız var.
Evet.
Oyuncu sayısı kadar skor kartımıza ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Bu senin için olsun.
Merhaba.
Şöyle koyalım ve bu da benim için.
Hı. Peki Ayça'cığım, biz nasıl skor kazanıyoruz?
Şöyle Sütlücüğüm.
Dünyayı tanıdıkça mı?
Dünyayı tanımamız için elimizde bir sürü sorumuz var. Ve sonra zar atmak yerine tam olarak öyle ama çoktan seçmeli bazıları, bazıları değil.
Ha. Çılgın sorular gibi mi? <laughs> Ha, güzel. <laughs> Tamam.
Çeşit çeşit. Ve burada ilerleme kartlarımız olacak.
Hı hı.
O kartı seçerek kaç basamak ilerleyeceğimizi göreceğiz.
Tamam.
Ve o zaman sorumuzun aslında bize kaç puan getireceğini ya da kaç puan götüreceğini öğreneceğiz.
Ha, hadi bakalım Ayça'cığım, gerçekten çok heyecanlandım. <laughs>
Hemen şu sorularımızı da açalım. Bunlar bizim soru kartlarımız.
Tamam.
İyi ki senle Ayça bir sürü yer gezmişiz. <laughs> Tamam.
Şimdi bunları karıştırıp dizeceğiz.
Evet. Şimdi Ayça'cığım kartlarımız hazır. Piyonlarımız yerlerinde. O zaman maceramız başlasın.
Evet. Çok küçük hatırlatmalarımız var arkadaşlar.
Evet.
Bu oyun normalde 150 puana ilk kim ulaşırsa o zaman bitiyor. Biz önce küçük bir deneme yaparız.
Evet. <laughs>
Burada ilerleme kartlarımız var. Bu kartı seçtiğimiz zaman hemen bir bakalım.
Evet.
6 diyor. Haliyle buradan 6 tane ilerleyeceğimizi anlıyoruz. Zar atmıyoruz.
Tamam.
Ve geldiğimiz zaman hemen şuradan bir soru kartı seçiyoruz.
Evet.
Eğer cevabı bilirsek karedeki puan kadar puan kazanıyoruz.
İşte bu. Peki bilemezsek karedeki puan kadar puan mı kaybediyoruz?
Puan kaybetmiyoruz. Hiçbir şey yazılmıyor.
Tamam ama puan kazanamıyoruz bilemezsek.
Evet ama Bir de burada eksi puanlar var.
Süper.
O zaman biz bu soruyu doğru cevaplayamazsak onlar bize eksi olarak geri dönecekler.
Çok iyi anladım Ayça'cığım.
Evet. Ve küçük eğlenceli kısmı da şu. Kartlarımızın arasında ödül ve ceza kartları var.
Hayır.
Bu kartlara denk gelirsek de artı ya da eksi puanlar alabiliyoruz. Orada dengeler çok değişiyor.
Ayça'cığım anladığım kadarıyla tam bir macera bizleri bekliyor.
Evet, kaşiflerin yarışması başlıyor.
<laughs> Başlasın.
<laughs> Sütlücüğüm ilk sen başlamak ister misin?
Teşekkür ederim Ayça'cığım. Çok heyecanlıyım ve bu teklifini kabul ediyorum. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam. Benim yerime bir kart seçer misin?
Bir ilerleme kartı seçiyoruz.
Kaç?
Yine 6.
6. Hadi, hadi bakalım kırmızı arkadaşım.
Seni
6 defa ilerleyelim.
3,
4, 5, Evet bakalım sorumuz neymiş?
6.
<laughs>
Araya sokuyoruz ve
Ayça'cığım soruyu okumadan önce eğer soruyu bilmesem de yine de çok eğleneceğim biliyor musun? Çünkü o zaman da bilmediğim bir şey öğrenmiş olacağım. <laughs>
İşte bu kısmı çok önemli.
Evet.
Kimin kazandığı değil.
Evet çok eğlenceliymiş. Hadi bakalım merak ediyorum soruyu.
Ama şimdi Sütlücüm cevabı da bilirsen 10 puan kazanacaksın.
Evet.
Var.
Bakalım.
Tamam. Sorun geliyor.
Sor. Gelsin.
Dünyanın en eski üniversitesi hangisidir?
En eski.
A.
Evet.
Sorbonne Üniversitesi.
Sorbonne.
B. Bologna Üniversitesi.
Bologna, İtalya onlar ya.
C. İstanbul Üniversitesi. D. Oxford Üniversitesi.
Oxford. Şimdi bir dakika bir şeyleri düşüneyim. Şimdi Sorbonne. Köklü bir üniversite ama ne kadar eski bilemiyoruz. İstanbul biliyorum, 1453'te kurulmuştu İstanbul Üniversitesi. Acaba Bologna daha mı eski? İstanbul demek istiyorum. Zaten tahmin etmiştim Ayça'cığım.
<laughs>
Hangisiymiş çok merak ettim.
Bologna Üniversitesi.
Vay be. Bologna Üniversitesi. İlk üniversite. Bak yeni bir bilgi öğrendik Ayça'cığım.
Yepyeni bir bilgimiz var artık.
<laughs> Ama puan kazanamadım. Neyse ne.
Olsun, yeni bir şey öğrendik.
Aynen öyle.
Bakalım.
Şimdi sana bak göreceğiz Ayça'cığım.
Evet. Ne kadar ilerliyorum?
Kaçmış?
Ben de 6 gidiyorum.
Güzel 6.
Evet.
Gel yanıma canım arkadaşım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tam karşıma.
Evet.
Bunu bilmem lazım çünkü bilirsem tam 30 puan kazanacağım.
30 mu? Vay be.
Evet. Şu soruyu acaba bana sorabilir misin?
Hadi bakalım. Tabii ki soru okuyorum. Dünyanın en eski yerleşim yeri hangisidir? Şıklar okuyorum.
Tamam.
A. Göbekli Tepe, B.
Tamam.
Çatalhöyük, C.
Evet.
Kudüs ve D. İstanbul.
Ay, en eski, en eski.
En eski.
Çok güzel bir soruymuş bu.
Evet, şıklardan gidebilirsin.
Aslında yakın zamana kadar bu bilgi daha farklıydı.
Hı hı.
Ama Göbekli Tepe bulunduktan sonra tarihin seyri değişti. O yüzden cevap veriyorum. A. Göbekli Tepe.
Bravo Ayça'cığım.
Oley!
30 puan sana gidiyor.
<laughs> O zaman puanımızı buraya yazıyoruz.
Evet. Sen 30, ben 0 mı?
Şimdilik öyle Sütlücüm, daha devam ediyor.
Şimdilik. <laughs> Aynen öyle.
Dengeler değişebilir.
<laughs> Evet, bakalım şimdi ilerleyecek miyim tekrar?
Tamam. Evet ama kaç ilerleyeceksin?
Bakalım.
Bakalım. 5.
5.
Rastgele şöyle araya sokalım.
5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bakalım ortak.
30 puanlık bir soru geliyor.
Evet, evet arkadaşlar, Ayşe'yi yakalayacak mıyım göreceğiz.
Gıp gıp, gıp gıp, gıp gıp.
Sor.
Geldi.
Evet.
Flamenko hangi ülkenin ulusal dansıdır?
<laughs>
A. Portekiz. B. Kamerun. C. İspanya. D. Mali.
Şimdi tabii ki Kamerun diyenler yanılıyordur. İspanya.
<laughs> Tebrikler Sütlücüm, süpersin.
<laughs> Evet, dans etmeyi çok sevdiğim için çok kolay yerden geldi Ayça'cığım.
O zaman bu 30 puanı kendi bölümüne yazıyoruz.
Hı? <laughs>
Tam tam. Şimdi o zaman ben kaç ilerleyeceğim?
Bakalım.
5.
Of, aynı gidiyoruz Ayça'cığım.
<laughs> Aynı gidiyoruz, evet.
Evet.
İlerleyelim. 1, 2, 3, 4, 7 puan.
3, 4, 5.
Şu soruyu benim için bana sorar mısın Sütlücüğüm?
Tabii ki Ayça'cığım soruyorum. Evet. Hazır mısın Ayça'cığım?
Hazırım Sütlücüm.
Birazcık coğrafya sorusu gibi. Evet.
Coğrafya sorusu gibi, tamam.
Amazon yağmur ormanları hangi kıta üzerinde bulunur? Bakıyorum. Güney Amerika, Kuzey Amerika, Asya, Afrika. Dup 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 dup. Hadi bakalım.
Sanırım Sütlücüm biz nerede işte burada bölümünde buraları biraz gezmiştik.
Evet. Aynen öyle.
Buraları biraz öğrenmiştik.
Evet.
Hafızamı zorluyorum.
Sonra bakayım.
Kuzey Amerika mı, Güney Amerika mı, Güney Amerika? Cevap veriyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Güney Amerika.
Bravo Ayça'cığım, beraber gezmiştik ya.
<laughs> Evet.
Mükemmel ama mükemmel bir ormanda orası.
Evet.
<laughs> Oo, 7 puan mı aldın Ayça'cığım?
Soruyu bildim ama sadece 7 puan.
37 puan oldun, bense 30.
Evet.
<laughs> Çok eğlenceli Ayça. Hem bildiklerimizi hatırlıyoruz hem de yeni şeyler öğreniyoruz.
Evet. Evet, kim bilir daha neler öğreneceğiz ve çok eğleneceğiz.
Evet. <laughs> Evet Ayça'cığım.
Ve
Hadi o zaman benim kartımı çekmeyecek misin?
senin kartını çekeceğim çünkü 150'ye gelene kadar bu eğlenceli oyun devam edecek.
Evet arkadaşlar, biz bunu bütün kartları bitirene kadar oynayacağız.
<laughs>
Çünkü bir sürü yeni şey öğrenmek istiyorum ve bildiklerimi de test etmek istiyorum.
Evet.
<laughs>
Evet, Dünya Kaşifleri oyununu arkadaşlar siz de isterseniz ailenizle ve arkadaşlarınızla çok eğlenerek oynayabilirsiniz.
Çok eğlenceli. <laughs>
Başka kutu oyunlarında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs> Hadi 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 hemen gelsin.
Geliyor soru. Bekle bekle söylüyorum.
Aa, ya şeyden çıksak, Kanada'ya çok hakimim mesela.
4.